Murat Çetin. Peygamberlere neden ihtiyacımız vardır? Zamanı Adem'den günümüze kadar devam eden Risalet müessesesini inkar projesinin güncel adı olan Deizm, tevhid dinini haşa peygamberlerden soyutlayarak sadece Allah'ı kabul etmenin adıdır. Kısaca peygambersiz din de denilen bu inancın sakatlığını bu haftaki yazımızda anlatmaya gayret göstereceğiz. Kur'an-ı Kerim'in Nisa suresi 150. ayetinin açık beyanıyla Allah'ı ve peygamberlerini inkar edenler, Allah'la peygamberlerinin arasını ayırmak isteyenler, kimine inanırız kimini inkar ederiz diyenler, imanla inkar arasında bir yol tutmak isteyenler var ya, işte onlar gerçek kafirlerdir buyurulmuştur. Mahza batıl yoktur. Dünyadaki her insan hakkı bulmak niyetiyle hareket eder. İnsan, fıtraten mükerrem olduğu için batılı batıl bilerek sahip çıkmaz. Ancak hakkı ararken batıl eline geçer. O da dikkat etmeden onu hak zannederek koynunda saklar. Dünyada mahza batıl, yani içinde hiçbir hakikat tanesi olmayan batıl yoktur. Zira mahza batıl olan bir şeyi fıtratı insan kabul etmediği gibi hak üzerine yaratılan bu alemde kabul etmez. Batıl bir şey alemde vücut ve hayat bulamaz. Gerçekler ortaya çıkınca batıl zail olur. Vücudun ve hayatın menbaı haktır. Onun için batıl bir şey ancak içinde bir tane-i hakikat bulundurarak, o daneye tutunarak geçici bir hayat sürebilir. Fakat daimi yaşayamaz, ölüme mahkumdur. Ömrü müebbede sahip olan ancak ve ancak haktır. Bu sırdan dolayı batılın içinde bazı hak tanelerinin bulunması onu hak yapmaz. Şu sırra dikkat edildiğinde görülür ki batıl, aslı hak olan bir şeyde ifrat veya tefrit etmek veyahut da hakkı layık olan mevziinden tahrif edip başka mevziye koymaktır. İçinde bir tane-i hakikat var diye o batıl kabul görüyor ve insanlar aldanıyor. Kötü ameller insanlara karşı süsleniyor ve onunla bir dereceye kadar hayatı devam ediyor. Gerçek ortaya çıkınca batıl zail olup gidiyor. Adalet dediğimiz şey ölçüdür. Evet, o batılı batıl yapan, tane-i hakikatte ifrat ve tefrite girmek ve mevziinden tahrif etmektir. Şu nokta bilinmeyince ve de hangi miktarın orta yol olduğu ve hangi miktarın ifrat veya tefrit olduğu insanların akıllarına çok zahir olmayınca, alemde kavgalar ve ihtilaflar bitmiyor. Bu işin çaresi ve sonuçlandığı mahal ancak kıyametteki mahkeme-i kübradır. Allahü Teala ihtilaf ettiğimiz hususta aramızda hükmedinceye kadar bu ihtilaf bitmez. Her şey miktarla ve dozajla ilgilidir. Adalet dediğimiz şey ölçüdür. O adaletin terazisi olacak, ifrat ve tefrite girilmeyecek. Adaletin hakikatini idrak etmekten beşerin aklı tek başına acizdir. Onun için illa risalete ihtiyaç vardır. Allahü Teala vahiy göndererek o akla yardım ve hidayet eder. Resullerle masum ve müstakim kılar. Adaleti bizzat onlarda fiilen gösterip tatbik eder. Vahyin emir ve yasaklarıyla o adaleti insanlara beyan eder. Adaletin yolu yani ifrat ve tefritin arasındaki orta yolu beyan eden dindir. Yani dini İslam'dır. Adalet ve sırat-ı müstakim o kadar hassastır ki kıldan ince ve kılıçtan keskindir. Beşerin mücerret aklı adaletin hakikatini idrak edemez. Onun için nev-i beşerde nübüvvet zaruridir. Selam ve dua ile. Fi emanillah. Murat Çetin, Diriliş Postası. Murat Çetin, maşallah, barekallah. Dünyanın hayrıyla ahiretin izzet ve şerefi adına acizane ilim tahsilime devam ediyorum. Çeşitli meşgaleleri sebep göstererek dünya imtihanında sınıfta kalmamak adına kitap okumak için özel vakitler ayırmaya gayret gösteren bir kardeşinizim. Dünyalık adına büyük bir yoğunluk yaşasam da Heybil Yayınları'nın çıkarttığı ve Şarih Mehmet Doğan'ın riyaseti altındaki ilmi bir heyetin hazırladığı Risale-i Nur'un şerh ve izahından birinci söz olan Besmele kitabını takip ediyorum. Keza sabahları Dar-ı Saadet Cennet, akşamları ise Dar-ı Şekavet Cehennem isimli eserleri ailemle takip etme gayretindeyim. Arkadaşlarımla akşamları internet ortamında yaptığımız mütalalı derslerde okuduğumuz kitaplar da ayrı bir lezzet veriyor. Bugünkü yazımda yukarıda bahsettiğim derslerden birinde dikkatimi çeken bir hususu paylaşmak istedim. İstifadesine katkıda bulunma ümidinde olduğum, Tahşiye Yayın Evi'nin neşrettiği Tabiat Risalesi ve şerhindeki sual ve cevabı aynen naklediyorum. Sual: Her şeyi Allah yarattı, haşa Allah'ı kim yarattı? El cevap: Bu fikrin batıl olduğu geçen iki kanunla ispat edilebilir. Birincisi, hiçbir zaman usta yaptığı sanatların cinsinden olamaz. Zira bir usta yaptığı sanatlar cinsinden olsa o sanatları yapamaz. Mesela bir evi yapan usta, o evin yapımında kullanılan hiçbir malzemeye benzemez ve cinsinden değildir. Bu malzemelerin herhangi birisine benzese ve cinsinden olsa o haneyi yapamaz. Sani-i alem de bu kainatta hiçbir şeye benzemez. Haşa, mevcudat-ı alem cinsinden olsaydı bu kainat sarayını bina edemezdi.
İkincisi, başkalarını idaresi altına alan şeyler, neticede idare cihetiyle öyle bir noktaya varmalıdır ki, o noktada bizzat her şeyi idare edebilsin. Eğer o noktada her şeyi idare edemezse, bir üstü aranır. Silsile yoluyla ta en nihayette her şeyi idare edecek bir noktaya varılır. Mesela A. Herhangi bir dairede odacının idarecisi memur, memurun idarecisi müdür, müdürün idarecisi vali, valinin idarecisi bakan, bakanın idarecisi başbakan, başbakanın idarecisi ise reisi cumhurdur. Reisi cumhurun bir üst idarecisi daha aranmaz. Zira reisi cumhur sıfatı son nokta olup devleti idare etme noktasında müstakildir ve bir üst idarecisi yoktur. B. Dünyanın lambası ve sobası güneştir. Güneşin güneşi nedir diye sorulmaz. Zira güneşin güneşi yine kendisidir. O güneşe bir başka güneş daha lazım değildir. C. Yemeğin lezzeti yağdır. Yağın yağı nedir diye sorulmaz. Zira yağa başka bir yağ lazım gelmez ve aranmaz. D. Yemeğin tadı tuzdur. Tuzun tuzu nedir diye sorulmaz. Zira tuzluluk özelliği kendisinde mevcut olduğundan başka bir tuza ihtiyaç yoktur. E. Cisimler yüzeylerden, yüzeyler çizgilerden, çizgiler noktalardan meydana gelmiştir. Noktanın noktası nedir diye bir sual vaki olamaz. Çünkü noktanın noktası olmaz, noktanın noktası yine kendisidir. F. Bin sayısı sayılardan, sayılar da birlerden meydana gelmiştir. Bir neden meydana gelmiştir denilemez ve böyle bir sual abes olur. Zira birlik özelliği kendisindendir. O bire başka bir eklense birliğini kaybeder, bir olmaz. G. 40 vagonlu bir trenin en arkadaki vagonunu onun önündeki vagon çeker. İkinci vagonu üçüncü, üçüncü vagonu dördüncü vagon çeker. Ve hakeza neticede bütün vagonlar lokomotife dayanır. Bütün vagonları çeken lokomotiftir. Lokomotifi çeken nedir diye bir sual sorulmaz çünkü lokomotifin çekme gücü zatındadır. İşte yukarıda zikredilen iki kaideye binaen Cenab-ı Hak vacibül vücut yani vücudu aklen zaruri, zatında kaim yani daimi, ezeli yani başlangıcı olmayan, ebedi yani sonu olmayan, kainatta yarattığı her şeyin mahiyetine muhalif ve bir olduğundan dolayı onu yaratan kimdir diye sorulan bir sual muhal ve batıldır. Risale-i Nur'un en müşkül yerlerinden biri olan Tabiat Risalesi'nin şerhinde bunun gibi o kadar çok mukni ve güzel cevaplar var ki insanın bin kere maşallah barekallah diyesi geliyor içinden. Selam ve dua ile. Fi emanillah. Murat Çetin, Diriliş Postası.